Görüşürüz babacığım.
Hadi bakalım. İlk okul gününde başarılar sana.
Sağ ol babacığım.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Bir şeye ihtiyacın olursa beni cepten ararsın.
Tamam oldu.
Ha, Murat seni çıkışta almaya gelecek. Nereye gitmek istersen seni bırakır o.
Belki kızlarla merkeze gideriz. Ne zamandan beri gitmiyordum. Alışveriş yaparım belki.
Nereye istersen gidebilirsin kızım. Ha, bak sana ek kart çıkarttım. Alışverişte bunu kullanabilirsin. Hadi iyi dersler.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz babacığım.
Hoşça kal.
Aa, Gamze değil mi şu?
Evet o Gamze.
Ne haber Gizem? Alp ne haber?
İyi.
Ne haber Gamze?
İyiyim canım.
Yoksa geri mi döndün?
Döndüm. O kadar uzun zaman oldu ki bir an buraya hiç gelemeyeceğim sandım. Bir ara ne oldu biliyor musunuz? Bir gün eve gidiyordum ben.
Vay bebek. Senin saçlara ne olmuş öyle?
Ne olmuş saçlarıma?
Dip boyası çıkmış da.
Ha, uzun süreden beri kuaföre gitmiyorum da bugün gideceğim.
O sizin okulun civarındaki kuaföre git. 10 milyona falan yapıyorlar. Camında gördüm. <laughs>
Ya yaparlar.
Daha önce de orada yaptırmış zaten abi, baksana. <laughs> Ne demişler? Ucuz etin suyu yavan olurmuş.
Ya.
Senin gibi yani.
Oo, kızımız kenar mahallelerde otura otura kavga modunu da öğrenmiş. Baksana şuna. <laughs>
Senin gibi düdüklerle dura dura kendim korumasını öğrendim.
Kızma ve takılıyoruz.
Neyse canım, sorun değil. Havasını bile özlemişim okulun. Bu Okan'ın sevgilisi değil mi?
Hala Hakan'ın sevgilisi.
E ne işi var Erdem'le?
Babası Okan'ı bir haftalığına Londra'ya götürdü. Selin de Erdem'le takılıyor.
Aa ne saçma.
Ne o kızım, o kenar mahalle okuluna takıla takıla senin ahlak anlayışın değişmiş. Sen şimdi evlenmeden öpüşmezsin de.
Saçmalama Gizem, ne alakası var? Şimdi bu doğru mu?
Doğru olan tek şey paradır.
Hayır, aşktır.
Oo.
Bu ahlak zabıtası olmuş ya.
Siz de maymun olmuşsunuz. Yani insanların milyonlarca yıldır hissettikleri en güzel duygudan, aşktan haberiniz yok.
Olmaz olur mu kızım? Biz her hafta Magazin Starı dergisi de okuyoruz.
Osmanlı İmparatorluğu topraklarını daha da genişletmiş oluyordu. Arap Yarımadası, Trablusgarp, Cezayir, İran sınırı.
Hocam, şu Osmanlılar ne diye Viyana'yı alamamışlar? Hem alsalardı da biz de şinitseli yerinde yeseydik be hocam.
Biz zaten yerinde yiyoruz oğlum. Babamla her sömestr Avusturya'ya gideriz.
Merhaba Murat abi.
Merhaba Gamze Hanım. Arkadaşlarınızı bekleyecek miyiz?
Hayır, yalnızım. Gidebiliriz.
Akmerkez'e gidiyoruz değil mi?
Yo, eve gidelim. Canım alışveriş yapmak istemiyor.
Peki.